Güzel Çüngüş'ümüzün güzel insanları bu önemli etkinlik, bu festival vesilesiyle burada Çüngüş'te sizlerle beraber olmaktan çok büyük bir mutluluk duyduğumu ifade ediyor. Her birinizi en kalbi duygularımla, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii atkısını taşıyoruz. Yakında da maçlar başlayacakmış herhalde. Süper amatör kümede Çüngüş Spor mücadele edecekmiş. Başarılar diliyoruz Çüngüş Spor'a bu sezon. Aşağıya doğru muhteşem bir Fırat manzarası, dağlar, yemyeşil Geçit Köyü. O bölgeden böyle 1-1,5 saatte aşağıya kadar yürüdük. Ve hakikaten Çüngüş'ün doğasına, güzelliklerine hayran kaldık. Orada bambaşka bir mikroklima etkisi var olduğunu öğrendik. Çüngüş'te nardan başka mandalina ve portakalın dahi yetiştirilebildiğini gördük. Bu gerçekten etkileyici, inanılmaz bir şey. Ama bizatihi bu Çüngüş'ün güzel narlarından da tatma imkanı bulduk. Ayrıca üreticilerimizi tebrik ediyoruz. Gayret gösteren, bir şeyler yapmaya çalışan, üretmeye çalışan, ürettiğini satıp geçimini elde etmeye çalışan insanlarımızla gerçekten ben gurur duyuyorum. Ben bu festivalin özellikle Çüngüş ilçemize gerçekten bir renk kattığını, bir hareket getirdiğini sabahtan bu tarafa gördüm. Muhteşem de bir katılım var değerli başkanım. Bu manada Çüngüş'te böyle üst katılımlı bir festival olmasından da ayrıca memnun oldum. Çok güzel ürünler var. Narla birlikte, balla birlikte, işte üzümle birlikte birçok başka tarımsal ürün de var. Hayvancılık da kısmen var. İnşallah bu festival bundan sonra yine bugün olduğu gibi aynı şekilde güçlü bir şekilde her yıl tekrarlansın. Bizler de burada olduğumuz sürece hem bu festivale destek vermek isteriz hem de bu festival vesilesiyle sizlerle ve sevgili Çüngüş halkıyla bir araya gelmeyi arzu ederiz. Festivalimiz Çüngüş için, Diyarbakır için hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Ve artık sözün bittiği, sazın, müziğin biraz daha eğlencenin başladığı bir bölüme geçeceğiz. Tekrar bu festivalin burada vücut bulmasının arkasındaki kıymetli kaymakamımıza, değerli Ali Suat Akmeşe Başkanımıza ve sponsor olan, katkı yapan herkese çok çok teşekkür ediyorum.
Bir teşekkür de Çüngüş'teki derneklere. Biraz önce kaymakamımız dedi ki bütün dernekler karınca kararınca bu festivale, bu etkinliğe destek verdiler, bir şeyler yaptılar, hazırladılar, getirdiler, ikram ediyorlar. Çüngüş'ün tüm derneklerine, hatta İstanbul'dan bugün aramızda bulunan derneklere de ayrıca teşekkür ediyor. Sizleri tekraren en kalbi duygularımla, saygılarımla, hürmetlerimle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.